Bugün itibariyle AK Parti Kütahya İl Başkanlığımıza milletvekili aday adaylığı müracaatımızı yaptık. Ben bu müracaatımın öncelikle ülkemize, memleketimize, aileme, şahsıma hayırlı olmasını temenni ediyorum, dua ediyorum. Bendeniz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Gediz ilçesinde doğdum. İlkokulu Gediz Atatürk İlkokulu'nda, liseyi Gediz İmam Hatip Lisesi'nde tamamladım bin dokuz yüz seksen yedi yılında. bin dokuz yüz doksan bir yılında Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. bin dokuz yüz doksan üç yılından beri de İstanbul'da serbest avukatlık mesleğiyle meşgulüm. Biz İmam Hatip Lisesi'nde, değerli müdürüm de burada, benim okulda, e, müdürlüğümü yapmış hocamız da burada. Özellikle almış olduğumuz eğitim sırasında hocalarımız bizlere bu memlekete hizmet etmemiz gereğini, bu memlekete borcumuz olduğunu ifade etmişlerdi. Ben de hocalarımdan, İmam Hatip Lisesi'nde aldığım eğitimden ve terbiyeden yola çıkarak sadece meslek yaşantımı değil, aynı zamanda sosyal ve siyasi anlamda bu memlekete bir borcum olduğu şuuruyla yaşamaya gayret ettim. Bu nedenle sadece sekiz beş mesaisi yerine gerek sivil toplum örgütlerinde gerekse siyasi partilerde memleketime olan borcumu ifa etmeye gayret ettim. Bugün daha önceki yapmış olduğum hizmetleri, yapmaya çalıştığım hizmetleri milletvekili olarak Ankara'da ve memleketimizin milletvekili olarak da Kütahya'da ifa etmek için yola çıktık. Ben şunun özellikle herkes tarafından bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. AK Parti'de siyaset yapmak bir sorumluluk işidir. AK Parti Bildiğimiz üzere Türkiye'de pek çok alanda çıtayı yukarıya çekti, yukarıya çıkardı. Belki geçtiğimiz yıllarda Türkiye'de Türkiye için siyaset yapmak yeterliydi. Ancak bugün şunun bilincindeyiz ki AK Parti'de siyaset yapmak, AK Parti'nin başarılı olması sadece Kütahya için değil, sadece Türkiye için değil, dünyanın mazlum milletleri için de gerekli. Biz bugün başarılı olur isek sadece Kütahyalı değil, sadece Türk insanı değil, aynı zamanda dünyanın mazlum insanları da mutlu olacak. Eğer biz başarısız olur isek, yedi Haziran'da yapılacak seçimlerde AK Parti başarısız olur ise şunu biliyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımızın o beşle ifade ettiği mazlum milletleri sömüren, bugüne kadar insanlık için herhangi bir gelişmeye engel olan zihniyet sevinecek, maalesef mazlum milletler üzülecekler. Bu nedenle AK Parti'de siyaset yapmak ayrı bir sorumluluk işi. Biz yolumuza bu şuurla çıktık. Ben bu nedenle şunu ifade etmek istiyorum. İnşallah milletimiz bu aday adaylığı sürecinde kendim de dahil olmak üzere AK Parti için, Kütahya'mız için en doğru isimleri Ankara'ya taşırlar. Neden aday olduğumu kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan üç yılında Refah Partisi Kadıköy ilçesinde hukuk komisyonu görevlisi olarak, sandık görevlisi olarak göreve başladım. Daha sonra Fazilet Partisi Kadıköy ilçesinin yöneticisi, kurucusu oldum, ilçe sekreteri oldum. Fazilet Partisi kapatıldıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu Erdemler, Erdemler Hareketi'ne katılarak AK Parti Kadıköy ilçesinin kurucuları arasında yer aldım. Kurucu ilçe başkan yardımcısı olarak görev yaptım. Siyasi hukuki işlerden sorumlu başkan yardımcısı olarak görev yaptım. iki bin dört yılındaki yerel seçimlerde Kadıköy'den birinci sıradan bir Kütahyalı hemşeriniz olarak ilk defa Büyükşehir Belediyesi'nde Kütahya'yı da temsil etme şerefine nail oldum. Kadıköy'de AK Parti'nin grup başkan vekilliğini ifa ettim.
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bugün yine e, yeni dönemde görev almayan il başkanımız, daha önceki il başkanımız Aziz Babuşçu Bey ile Grup Başkan Vekilliği görevini üstlendim. Yine İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Hukuk Komisyonu Başkanlığı'nı ifa ettim. Daha sonra iki bin sekiz yılında kurulan yeni ilçemiz Ataşehir'de de şahsıma kurucu ilçe başkanlığı görevi verildi. Ataşehir ilçesi yaklaşık olarak Kütahya'nın nüfusu kadar bir ilçe. Bu ilçede kurucu ilçe başkanlığı görevini ifa ettim. Malumunuz olduğu üzere İstanbul'da Kütahyalı hemşerimiz çok fazla yoktur. Bu nedenle Kütahya'nın temsili noktasında ben özellikle hem siyasi partiler anlamında bir ilçe başkanı olarak hem meclis üyesi olarak Kütahya'mızı temsil ettiğimize inanıyorum. Temsil etmeye gayret ettim. Yine kamuoyunu çokça meşgul eden malumunuz olduğu üzere İstanbul Barosu seçimlerinde on beş mütedeyyin, demokrat, muhafazakar derneğin, hukuk derneğinin, vakfın bir araya gelerek oluşturmuş olduğu ve daha öncesinde başkanlığını yürüttüğüm Hukukun Üstünlüğü Platformu adına İstanbul Barosu'nda baro başkanı adayı olarak görev yaptım. Biz bu seçimlerde ilk defa bizim platformumuz ikinci ana muhalefet grubu seçildi. İlk defa mecliste, baro meclisinde yer aldık ve tarihinde bugüne kadar almış olduğu en çok oyu aldık. İstanbul'un dört bin altı yüz elli adet avukatının desteğinizi, desteğini bizim platformumuz iki bin on iki seçimlerinde sağlamış oldu. Yine on yedi Aralık yirmi beş Aralık sürecinde hükümete karşı darbe, paralel darbe operasyonu sürecinde bir gün bir telefonum çaldı. Bu telefon işte C N N Türk'ten Tarafsız Bölge programının editörlerinden Mine Hanım. Efendim program yapacağız, yapmak istiyoruz, siz katılır mısınız dedi. yirmi dört Aralık ya da yirmi yedi Aralık'tı, tam tarihini hatırlayamıyorum şimdi. O gün şunu ifade etmiştim. Hayırdır, siz beni böyle programlara davet etmezsiniz. Pek çok hukukçu arkadaşımız var bugüne kadar e, sizin programlarınızda yer aldığı. Ne oldu dediğimde maalesef pek çok Hukukçu arkadaşımızın o günlerde o programa katılmak istemediğini üzülerek müşahede ettim. Aynı üzüntümü aslında benim daha önce yürüttüğüm Hukukun Üstünlüğü Platformu'na mensup avukat arkadaşlarımıza on yedi Aralık operasyonundan sonra İstanbul Adliyesi önünde basın toplantısına çağırdığımda yaşamıştım. Çünkü bir avuç meslektaşımızla maalesef biz o gün İstanbul Adliyesi'nin önündeydik. O günden itibaren değişik televizyon kanallarında ben hem hükümetimizin paralel yapıya yönelik yürütmüş olduğu, yürütmeye çalıştığı mücadelenin savunuculuğunu hem de hukuki anlamda son dönemde hükümetimizin, meclisimizin gerçekleştirmeye çalıştığı atılımları anlatmaya, dilim döndüğünce savunmaya gayret ettim. Siyasi çalışmaların dışında İstanbul'da Kütahyalılar olarak bir araya gelip Kütahyalılar Yardımlaşma Dayanışma Derneği'ni kurmuştuk. Yine Hukuki Araştırmalar Derneği İstanbul Şube Yönetimi, Hukukçular Derneği Yöneticisi, Deniz Feneri Derneği kuruculuğu ve yöneticiliği gibi pek çok sivil toplum örgütünde de görev yaptım. Şimdi C V'mi hazırlarken şunu gördüm. Allah'a şükürler olsun ki fakülteden mezun olduğum günden bu yana fakültede Milli Gençlik Vakfı'nın da fakülte başkanlığını yürütmüştüm. Mezun olduğum günden bu yana şükürler olsun ki ben siyasi ve sosyal anlamda mensubu olduğum, e, olmaktan gurur duyduğum ülkeme, milletime hizmet etmek imkanına sahip olmuşum. Bugün özellikle Kütahya'dan, memleketimizden gerek İstanbul'da sivil ve siyasi hayatımda elde ettiğim tecrübeyi, birikimi, gerekse sosyal al- alanda edindiğim tecrübeyi Kütahya'mız için, hemşehrilerimiz için, Kütahya'mızın hizmetine sunmak için milletvekili adayı olmak üzere müracaat ettim. Kütahya'mız benim özellikle tespit ettiğim bir gerçek, maalesef Cumhuriyet döneminde de ihmal edilmiş bir şehzade şehri. Bilecik Söğüt Havzası, Kütahya bölgesi biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulduğu bölgeler, kurulduğu alanlar. Maalesef Cumhuriyet döneminde memleketimiz gerekli yatırımları, gerekli desteği alamamış bir yapıda.
Son on iki yılda Allah'a şükürler olsun ki AK Parti'nin ülkemiz nezdinde göstermiş olduğu gelişim, ekonomik alanda, sosyal alanda, ulaşım alanında, sağlık alanında yapmış olduğu devrimler Kütahya'da da etkisini gösterdi. Allah'a şükürler olsun ki Kütahya'mız on iki yıl önceki Kütahya'dan daha gelişmiş, daha müreffeh bir şehir. Ancak şunu ifade edelim ki bugün Kütahya'mız sosyal ve ekonomik gelişmişlik düzeyi içerisinde maalesef kırk ikinci sırada. Kütahya'mızın dış ticaret hacmindeki yeri binde birlere yakın bir noktada. Bizim hedefimiz bundan sonra Kütahya olarak gerek sosyal ve ekonomik gelişim endeksindeki sıralamamızı daha alt sıralara indirmek, gerek dış ticaret hacminde ülkemiz içerisindeki payını artırmak, en önemli sorunumuz olan, ilçelerimizin en önemli sorunu olan ulaşım sorununu bir an önce bitirmek, yüksek hızlı trenin bir an önce Kütahya bağlantısını, Antalya bağlantısını ve İzmir bağlantısını gerçekleştirmek, organize sanayi bölgeleriyle, yeni kurulan havaalanı ile, yeraltı ve yerüstü kaynakları ile, termal kaynakları ile, aslında ikinci Efes e, olan tarihi Çavdarhisar Aizonesi ile, her ilçesinde neredeyse var olan termal turizmiyle Kütahya'mızın ekonomik seviyesinin artırılması için gayret sarf etmeliyiz. Benim özellikle üzerinde durmaya çalıştığım konu, bu iş bir takım işi, bir ekip işi. Ben bugüne kadar iyi bir takım oyuncusu olduğuma inanıyorum. Çünkü hiçbir şey tek başına gerçekleştirilemez. Siz milletvekilleriyle, belediye başkanlarıyla, ilçe teşkilat yöneticileriyle, mahalle başkanlarıyla, belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleriyle bir takım halinde hareket edebilirseniz ancak başarılı olursunuz. Kütahya'mızın maalesef son dönemde en önemli eksikliklerinden birisinin takım halinde, ekip halinde çalışamamak olduğunu görüyoruz.
Üzülerek müşahede ediyorum ki bu konu bütün teşkilat mensuplarımızın ve bütün Kütahyalı'nın şikayet konusu olmuş. Benim bu dönemde özellikle üzerinde durmaya çalışacağım konu, inşallah Rabbim nasip eder, e, aday olur isek bir takım halinde çalışabilecek bir yapı oluşturmak ve bu yapının içerisinde memleketimize, milletimize hizmetkar olabilmek. Benim en önemli hedefim kurucu Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın, Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'nun ifade ettiği milletimize hizmetkar olabilmek adına yola çıkmış bulunmaktayız. Bu sözde değil, özde gerçekleşmeli. Milletimize hizmetkar olmayı bugüne kadar AK Parti gerçek anlamıyla ortaya koydu. Ben de iki bin bir yılının sonlarında kurulan, kurulduğu günden itibaren üyesi olduğum, her kademesinde yer aldığım partimin bu düsturu doğrultusunda önce Kütahya'mıza, ülkemize ve dünya mazlumlarına hizmet etmek için göreve talip oldum. İnşallah en doğru kararı verir partimiz, içimizde aday olan diğer arkadaşlarımız içerisinden bu işe en layık olan kimse benim arzum. O memleketimiz için hayırlı olacak, memleketimiz için çaba sarf edebilecek değerli adaylarımız içerisinden inşallah Kütahya'mız için değerli çalışmaları gerçekleştirebilecek bir netice ortaya çıkar. Sizlere arz ettiğimiz niçin aday olduğum e, broşüründe benim ortaya koyduğum bir gerçek var. on ikiden vurmak, hedefi on ikiden vurmak. İnşallah yedi Haziran'da memleketimizin, milletimizin, Kütahyalımızın desteğiyle hedefimizi on ikiden vurur, dörtte dört yapar. Kütahya'mızı Ankara'da hep birlikte güzel günlere taşımak için mücadele edelim, ederiz. Bu basın toplantımıza iştirak ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Akşam saat on sekiz otuzda Mülayimoğulları e, restoranda daha geniş bir şekilde hem tanışma hem de soru cevaplı bir şekilde bir arada olabileceğimiz bir basın yemeği düzenledik. Bu yemeğimize de siz basın mensuplarını davet ediyoruz. Teşrif ederseniz çok memnun oluruz.